Latife-i Rabbani olan ruh, onların idaresinde, yani vücudu komple idaresinde, onların manevi seslerini hissetmesinde, manevi sesleri derken mesela %100, vücutta 100 trilyon hücre varmış. Her birisinin derdi ayrı. Kemik hücresinin derdi bana kalsiyum der, gönder. İşte kas hücresinin şeyi derdi başkadır. Göz hücresinin şeyi başkadır. Değil mi? Göz hücresi de der ki işte bana fosfor gönder. İşte başka bir şey başka bir şey ister. Yani vücuttaki 100 trilyon hücrenin hepsinin ayrı ayrı derdi var. Hepsinin ayrı ayrı ihtiyacı var. Talep ediyorlar bir şey. İşte o manevi sesleri ruh hepsinde işitir. 100 trilyon. Bunların idaresi bizim elimize verilse şaşırırız yani. 3 tane 4 tane çocuk oluyor. Onlar ayrı ayrı bir şeyler istiyorlar. Diyorsun ya bıktım artık sizden diyorsun falan. 100 trilyonun ihtiyacını sen gör hadi. İnsan ne yapar? Sizden uğraşacağım falan der yani. 100 trilyon bu. Başa çıkılmaz bir şey. Ama ruh şaşırmıyor. Hepsini tek bir hücre gibi ne yapıyor? Onların manevi seslerini işitiyor, ihtiyaçlarını. Efendim mesela ona göre işte emirler veriyor, komutlar veriyor. Beyne şuraya buraya onu gönderiyor.